Burada benim esas dikkat çekmek istediğim nokta bununla bağlantılı olarak şu. Bu bazen insanımızın arı duru saf İslam algısına tesir edebilecek bir seviyeye de çıkabiliyor. Onun için özellikle dikkat çekmemiz lazım. Hadislerin, sünnetin Kur'an'a uygunluğu meselesi.
Hadislerin Kur'an'a arzı.
Arzı meselesi. Bu çok önemli.
Bir usulü kavramdır aynı zamanda bu.
Evet, Hanefi usulü fıkhında önemli bir işlevi var bu kaidenin. Oradan da beslenerek, oraya da yaslanarak ileri sürdükleri bir şey bu. Ama tabii daha önce burada nasıl bir Kur'an anlayışının esas alındığının netleştirilmesi lazım.
Hangi Kur'an'a arzı yani?
Hangi Kur'an anlayışına? Yani Kur'an bir tane, evet, ama İmam Ebu Hanife Kur'an'dan başka bir şey anlıyor. İşte günün modernisti ya da Kur'an İslam'ı söylemine sahip ferdi bundan başka bir şey anlıyor. Bir örnek olsun diye söyleyelim. Çok meşhur, Türkiye'de de zaman zaman gündeme gelen bir recim tartışması mesela. Kur'an İslam'ı söylemini benimseyenlere ya da çağdaş İslam söylemini benimseyenlere bakarsanız recimle ilgili rivayetler Kur'an'a aykırıdır. Çünkü Kur'an'da recim yoktur. Bunu bir taraftan da Hanefi mezhebinin usulüne dayandırdıklarını söylemiştik. Burada bir çelişkiye dikkat etmemiz lazım.
Halbuki Hanefilerde recim var.
Var tabii ki, yani tevatürle sabit olduğu söyleniyor. Uygulamayla ameli tevarüs var. Dolayısıyla burada hangi Kur'an anlayışına sorusunu sormamız lazım. Evet.
Ya da nasıl bir Kur'an okuması?
Nasıl bir Kur'an algısı? Yani sanki bu herkes tarafından ortaklaşa kabul edilmiş bir Kur'an algısı var ve hadislerin o Kur'an algısına uygun olması lazım gibi bir söylem dikkat çekiyor. Oysa objektif, herkes tarafından kabul edilmiş, bilhassa çağdaş İslam anlayışını savunanlar tarafından da kabul edilmiş objektif bir İslam algısı yok. Burada sübjektif bir İslam algısı var. Yönlendirilmiş, manipüle edilmiş, modernite tarafından çok büyük ölçüde belirlenmiş bir İslam algısı var. Ve o İslam algısının sahih Kur'an algısı olduğu iddiası var. Oysa bu tarihe dönüp baktığınızda bütün ulemanın, sahabe-i kiramdan itibaren bütün ulemanın benimsediği, kabul ettiği, uyguladığı İslam algısına, Kur'an algısına aykırı bir söylemdir. Dolayısıyla Kur'an'a uygunluk söyleminin burada tırnak içinde bir tuzak söylem olduğunun altını çizmemiz lazım.
Evet.
Bir noktaya daha dikkat çekelim. Kur'an'a uygunluk, aykırılık söyleminin her ne hikmetse münhasıran muamelatla ilgili hususlarda gündeme getirildiğini görüyoruz. Ve özellikle de ukubat, yani ceza hukukuyla ilgili. Oysa mesela ibadetler alanında Kur'an'da yer almayan pek çok hususta bu söylemi dillendirenler Kur'an'da yer almadığı halde pek çok ibadetle amel ediyor.
Mesela Kur'an'da bayram namazı diye bir namaz yok.
Kur'an-ı Gün reddediyor mesela.
Ama Türkiye'dekiler bunu kılıyorlar. Vitir namazı diye bir namaz yok, kılıyorlar.
Cenaze namazı açıktan yok.
Cenaze namazı açıktan yok, kılıyorlar. Cuma namazının işte hutbesi mesela yok. Cuma namazı diye bir namaz da yok esasen ama onu da kılıyorlar.
Zekat her sene verilir, şu miktar verilir, bunlar yok.
O detaylar zaten yok. Yani Kur'an'da yer alan temel ibadetlerle ilgili hiçbir detay yok. Namaz, işte sen de az önce söyledin İmran bin Husayn radıyallahu anh'tan naklen. Namazın hiçbir detayı yok Kur'an'da. Hangi vakitlerde ve ne kadar kılınacak? Yok. Zekat hangi mallardan ne ölçüde ve ne zaman verilecek? Yok. Hac nasıl yapılacak? Yok. Bunların hiçbirisi yok. Bu Kur'an'a uygunluk, aykırılık söyleminin bilhassa muamelat ve ukubat sahasında devreye sokulduğunu, ibadetler sahasında devreden çıkarıldığını çaktırmadan bilhassa buna dikkat etmemiz, bunun altını çizmemiz lazım. Buradan bir sonuç çıkıyor çünkü. Nedir o sonuç? Ne kadar ibadet ederseniz edin, bu modern dünyanın din algısıyla çelişmez, çatışmaz, bir problem teşkil etmez. Ama muamelata geldiğinde sıra, efendim Kur'an'daki riba faiz değildir gibi bir teville ya da yani buna benzer bir takım tevillerle, bir takım tarihselci okumalarla vesaireyle muamelat alanının devre dışı tutulmak istendiğini görüyoruz.
Banka faizi değildir mesela.
Buradan çıkaracağımız sonuç şu, evet, modern hayat tarzıyla çatışan bir din istemiyorlar modernistler ve bu çerçevede Kur'aniyun modern değerlerle çatışan bir din istemiyorlar. Çatışmayan bir dinin mümkün olduğunu ortaya koymak amacıyla da böyle masa başı kurgularla ortaya konulmuş bir İslam söyleminde, iddiasında bulunuyor.
Zaman zaman dini tartışmalarda şöyle bir refleksle, tepkiyle karşılaşıyoruz. Bana hadis okuma kardeşim, bana ayet getir. Bu konuda ayet var mı?
Evet.
Bunu Kur'an'dan tartışmak istiyorum. Kur'an'da şu, Kur'an'da bu şeklinde. Kur'an üzerinden sürekli meseleyi Kur'an üzerinden temellendirmeye çalışan, sürekli Kur'an'la refere etmeye çalışan bir anlayış var ve bu anlayış zaman içerisinde de ne oluyor? Hadis olmaz, Kur'an olsun. Sünnet değil, bana Kur'an lazım şeklinde bir raddeye de varabiliyor.
Evet.
Bu Kur'ancı anlayışın, Kur'an Müslümanlığı söyleminin bir tezahürü olarak, bir başka versiyon olarak görülebilir mi?
Mutlak surette yani sünnetin İslam'ı hayata indiren, ete kemiğe bürüyen, hayatımıza indiren yegane kurum olduğunu, yegane kaynak olduğunu bilmemiz lazım. Müslüman bilinci ne zamanki sünnet konusunda yara aldı, ne zamanki sünnet-i seniyye konusunda zedelendi, yıpratıldı, örselendi, işte bu tarz iddialar o zaman kendisine İslam dünyasında yer bulabildi.
Bunların münhasıran müsteşrikler tarafından ortaya konmuş çabaların, çalışmaların sonucu olduğunu da bilhassa görmemiz lazım. Bu konuya bilhassa değinmemiz lazım. Hark Runye'nin o meşhur tespiti, Hollandalı müsteşrik malum, Endonezya'da da bulunmuş, orada görev yaparken Hicaz'a gitmiş bir hac mevsiminde. Orada ümmeti Muhammed oraya gelip ne yapıyor diye gözlemiş, gözetlemiş ve tespitlerini batıdaki meslektaşlarına aktarmış. Onlara söylediği şey işte bu. Diyor ki biz bugüne kadar hep çalışmalarımızı Kur'an konusunda yoğunlaştırdık. Ama ben burada görüyorum buraya gelen Müslümanları, bunların sokakta yaşadıkları şey Kur'an'da yer almıyor. Birbirlerini selamlama tarzı, yemek yeme tarzı, ibadethanelerine gidişleri, gelişleri, bunlar farklı kültürlerden, farklı coğrafyalardan gelen Müslümanlar. Ama bu söylediğimiz hususlarda hep aynı kodlarla hareket ediyorlar. Benim tespitime göre bu onların peygamberinin geleneğidir diyor. Çalışmalarımızı bu sahada yoğunlaştırmamız lazım. O tarihten sonradır ki İslam dünyasında bizzat Müslümanlar tarafından sünnet bağlayıcı mıdır, ölçü müdür, örnek midir, haberi vahidin ilim değeri nedir, mütevatir hadis var mıdır, yok mudur gibi tartışmalar gündeme geldi. Sanki biz bu dini yeni öğrendik, bu din bize yeni geldi, 1400 senedir yaşanan şey bir hayalden, bir sanallıktan ibaretti. Şimdi biz bu dini olması gerektiği biçimde yeniden tespit ediyoruz. Kimse meselenin bu yönüne bakmıyor. Aslında bu çok önemli bir mesele. Niye biz bunları tartışıyoruz? Yani aradan 1400 yıl geçmiş, Kur'an'ın nüzulünden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bi'setinin üzerinden 1400 yıl geçmiş, küsuratı da var. Ve biz şimdi oturduk, İslam nasıl bir dindir bunu konuşuyoruz, bunu tartışıyoruz. Bize bunu konuşturanın, tartıştıranın ne olduğunu önce bir sorgulamamız lazım. Biz niye Kur'an Müslümanlığı mümkün müdür, değil midir bunu tartışıyoruz? Bu Kur'an yeni nazil olmuş bir kitap olmadığı halde niye bunu yapıyoruz? Belki bir frene basıp bir durun bakalım deyip bize bunu tartıştıranın ne olduğuna bakmamız lazım.
Evet. Ya önce soruyu üreten, soruyu ve sorunu üreten zemini konuşmak gerekiyor.
Elbette. Doğrusu ben kendi şahsi tecrübelerimden de biliyorum. Herhangi bir konuda hadis değil de bana Kur'an'dan ayet getir diyen insanların tamamını demeyelim ama önemlice bir kesiminin Kur'an ayetlerinin delalet vecihleri konusunda bir bilgileri, müktesebatları yok. Yani Kur'an'dan bir ayet okuduğunuz zaman hangi mesele olursa olsun, Kur'an'dan bir ayet okuduğunuz zaman size ama ben o ayeti öyle anlamıyorum, şöyle anlıyorum diyorlar. Böyle bir tepkiyle karşılaşıyorsunuz. Bu sefer onlara Kur'an ayetlerinin delalet vecihlerini anlatmak zorunda kalıyorsunuz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den nakledilmiş tefsirler varsa, tefsir sadedinde rivayetler varsa onlardan bahsediyorsunuz.
Sahabe-i kiramın konsensüs halinde bize naklettiği bir anlayış, bir istinbat varsa ondan bahsediyorsunuz.
Evet.
Sonuçta mesele buharlaşıp gidiyor. Yani Kur'an ayetinin bize net, somut bir şey söyleyebilmesi için bizim kafamızdaki beklentiyle örtüşen bir şey söylemesi lazım. Bu noktaya geldik. Yani biz kafamızı boşaltıp Kur'an'a teslim olmak yerine kafamızda oluşmuş ön yargılar var, peşin hükümler, ön kabuller var. Kur'an ayetlerinin de bunları teyit etmesini istiyoruz. Onları teyit eder biçimde yorumlanmasını istiyoruz.
Ayetlere bunları giydiriyoruz yani.
Biraz öyle tabii. Yani yenilik arayışının çok önemli bir gerekçesi bu. Şimdi Türkiye'de mealler konusunda bu bahis açıldığında hep söylüyorum bunu dikkat çekmek için. Türkiye'de neşredilmiş meallerin sayısı zannediyorum 95'ten bu yana 200'ü 250'yi bulmuştur. Bunlar içerisinden en çok satan meallere bakın, yeni bir şey söyleme iddiasında olan meallerdir bunlar. Niye bunlar çok satıyor? Çünkü kafamızda alışa geldiğimizden farklı bir İslam algısı beklentisi var. Böyle bir şartlanmışlık var. Bu şartlanmışlıkla meal okuyoruz. Eğer bu meal bize, okuduğumuz meal bize bu konudaki beklentimizi karşılıyorsa, bu konuda bir şey söylüyorsa tutuyoruz. Farklı bir şey söylüyorsa tevil ederek ya da işte bir şekilde devre dışı bırakıyoruz. Hep bir yenilik arayışı, yeni bir İslam algısı beklentisi oluşmuş kafamızda. Kur'aniyyun ekolünün, mealciliğin çok büyük çoğunlukla Kur'an vurgusu söylemine sahip hareketlerin, fikriyatların oluşturduğu bir şey bu. Bizi sünnetten uzaklaştıran, sünnet konusunda aklımızı bulandıran, kalbimizi bulandıran, Kur'an konusunda da kendi indiği yorumlarını Kur'an diye takdim eden bir bakış açısı var. Bunu insanlar Kur'an gereği, Kur'an'ın gereği diye anlıyor. Öyle anlatılıyor, öyle şartlandırılıyorlar. Böyle gidiyor. Burada hemen bahis gelmişken bir okuyucu mesajı vardı az önce dikkatimi çekti. Kur'an sizi niye rahatsız ediyor diyor dinleyici, <laughs> izleyici. Haşa Kur'an'dan rahatsız olan dinden çıkar. Böyle bir şey söz konusu olmaz. Biz Kur'an'a yamanan, Kur'an'a izafe edilen sübjektif din anlayışını tartışıyoruz burada. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünneti başta olmak üzere sahabe-i kiram ve oradan beslenerek, kaynaklanarak gelen usul ve metodolojik anlayıştan beslenmeyen Kur'an tasavvurları, Kur'an telakkileri arızalıdır. Sünneti devre dışı tutan, sahabeyi devre dışı tutan, bu ümmetin 1400 yıllık müktesebatını devre dışı tutan bir Kur'an anlayışının sağlıklı olduğunu aklen söylemek mümkün değil.
Evet.
Dikkat çekmek istediğimiz nokta burası.
Evet. Ve burada özellikle şunun altını çiziyoruz. Kur'an çıplak ifadesiyle asla hayata taşınamaz. Siz Kur'an'ı hayata taşıyorum dediğiniz zaman mutlaka burada Teorileştirme çalışması yapacaksınız, detaylandıracaksınız, bir takım kavramlar üreteceksiniz, formülasyonlara gideceksiniz ve bütün bunlar yorum olmuş olacak. Bir takım yorum çalışmalarıyla siz Kur'an'ı hayata taşıyacaksınız. İşte bizim burada diyoruz ki Kur'an'ın hayata taşınması senin, benim, ötekinin, berikinin subjektif yorumlarıyla değil de, kurgularıyla değil de Kur'an'ın bizatihi muallimi olan, Kur'an ayetlerinin Allah tarafından tescilli açıklayıcısı, detaylandırıcısı, formülleştiricisi olan Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti olsun.
Aleyhisselatü vesselam.
Hazreti Peygamber Efendimizin sünneti çerçevesinde o Kur'an'ı nasıl anladı, anlattıysa, sahabeye nasıl aktardıysa Kur'an'ı biz de bunun ışığında anlayalım, aktarmaya çalışalım. Hayata bunun üzerinden Kur'an-ı Kerim'i yansıtmaya çalışalım. Bunun üzerinden efendim haramlarımızı, helallarımızı, sosyal, siyasi, iktisadi hayatımızı düzenleyelim diyoruz ki karşımıza fıkıh çıkıyor. Bunun yolu da fıkıhtır işte. Usulü fıkıh bunun metodolojik arka planını çıkartmış. Fıkıh da bu metodolojiden hareketle, bu kaynak bilincinden hareketle de Kur'an'ı hayata bu şekilde yansıtmıştır. Yine Kur'an'ın hayatın farklı bir alanına, yine sünnet ışığında, sahabe ve selefin öncülüğünde hayata yansıması sadedinde kelam ilmi kitaplarına bakıyorsunuz. 5 ciltlik, 7-8 ciltlik kelam kitapları var. Tasavvufa bakıyorsunuz. Keza 3 ciltlik, 5 ciltlik tasavvuf kitapları var. Yani biz Kur'an'ın hayata yansımasını gerek inanç, gerek sosyal hayat, gerek ibadetler, gerek ahlaki durum ve değişik boyutlarıyla, bütün cepheleriyle Kur'an'ın hayata yansımasını, yansıtılması ameliyesini İslami ilimler tezgahında, bu atölyede gerçekleştiriyoruz. Tarih boyu da bu şekilde yapıldı. Bu Kur'an'a alternatif bir sistem değil, Kur'an'ın daha sağlıklı ve peygamberin izinde ve öncülüğünde hayata aktarımının adresidir. İşte modern insan burada, modern Müslüman İslami ilimlerle olan bağı koptuğundan dolayı İslami ilimleri bir tabu olarak, kokuşmakta olan bir kabuk olarak gördüğünden dolayı İslami ilimlerle hem gereksiz, hem yersiz, hem de aynı zamanda çok tehlikeli bir çatışma içerisine giriyor ve diyor ki ben Kur'an'ı doğrudan Kur'an'dan anlayacağım ve oradan onu hayatıma taşıyacağım diyor ve zorunlu olarak tekrar aynı yorumlama faaliyeti içine giriyor.
Gereksiz, gereksiz, evet.
İşte bu yorumlama faaliyetinde ne sünnet var, ne sahabe var, ne selef var, ne de Kur'an-ı Kerim'in dili, Arapçanın doğası vesaire var, ne de bir metodoloji var. Yani orada kendi başına buyruk, yalın kılıç efendim Kur'an-ı Kerim'i anlamaya dönük tehlikeli ve sakıncalı bir atılım ve açılım var.
Evet. Arızalı.
Ben Almanya'dan 2 defadır programınızı izliyorum diyor ama kafamı çok karıştırdınız. Sizden ricam Kur'an'a aykırı hadislerden örnek verir misiniz? Bu hadisler sahih midir? Evet, biz burada meselenin biraz atölye kısmını konuşuyoruz. Metodolojik boyutunu konuşuyoruz. Haliyle bazı izleyicilerimizde böyle tepkiler oluşabiliyor. Aslında burada örnek verdik. Recim hadisini örnek verdik. Recim hadisi tevatüre varmış. Çok geniş bir rivayet silsilesi ve zinciri içerisinde gelen Bir meşhur hadistir. Birçok defa Allah Resulü tarafından uygulanmıştır. Sahabe tarafından uygulanmıştır. Ama işte Kur'an-ı Kerim'e aykırı olduğunu söylemişlerdir mesela. Nur suresindeki zina ile ilgili hükmü, cezayı bildiren ayet-i kerimeye aykırı olduğu iddia edilmiştir.
Yani recim var, mürtedin katli var, kıyamet alametleriyle ilgili rivayetler var, şefaat var, sırat var, mizan var, kabir azabı var, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizeleriyle ilgili rivayetler var. Bakın şimdi bütün bunlar bir yekündür bu. Bütün bunlar farklı bir Kur'an anlayışı sonucu Kur'an'a aykırı görülmüş ve devre dışı bırakılmış rivayetlerdir. Şimdi bakın, bu ümmet 1400 senedir sahabe-i kiramdan bu yana bu konularda görüş birliği, kabul birliği, tavır birliği sergilemiş. Demiş ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizeleri vardır, haktır, şefaat haktır, sırat haktır, mizan haktır, ilahir. Şimdi 1400 sene geçmiş aradan, bu ümmet üzerinde bir takım operasyonlar olmuş, bir şeyler olmuş, ne olmuşsa olmuş ve biz şimdi İslam'ı yeniden ortaya koyabileceğimiz gibi bir düşünceyle Kur'an'a yönelmişiz. Ve Kur'an'dan bu ümmetin 1400 yıllık müktesebatından, mirasından çok farklı, onunla çatışan bir netice çıkarmaya çalışıyoruz. Ve diyoruz ki bu sahihtir, bu doğrudur. Çok düz bir mantıkla, çok basit bir mantık yürütmeyle baksanız, bunun yanlışlığı, bunun sahteliği kendiliğinden ortaya çıkar. Eğer bu ümmet 1400 sene bir arıza üzerinde ittifak ettiyse ve bu size 1400 sene bu şekilde kesintisiz geldiyse, sizin bu arızanın içinden sahih bir şey çıkarmanız mümkün değil. Bu adeten de mümkün değil, aklen de mümkün değil. Çünkü ortada zaten eğer benzetmek doğruysa Hristiyanlık vari bir şey var. Eğer İslam tahrif olduysa haşa ve kella, bu Kur'ancı bakış açısını ya da modernist bakış açısını esas alarak söylersek, eğer İslam 1400 sene içerisinde tahrif olduysa, aslından uzaklaştırıldıysa, bugünkü Hristiyan düşüncesi içerisinde bir Hristiyanın kalkıp İsa Aleyhisselam'ın saf mesajını, Allah Teala'dan getirdiği gerçek İncil'i bulması ne kadar imkansızsa, bir Müslümanın bugün Allah Teala'nın bizden istediği Müslümanlığı Kur'an'dan hareketle ortaya koyması da bu kadar imkansızdır.
Evet.
Aradaki bu 1400 seneyi nasıl değerlendirdiğimize çok iyi dikkat etmemiz lazım.
Bir kardeşimiz de Kur'an Müslümanlığı konusunun sadece batıcı zihniyetin yaklaşımı olduğu tezi, ifade aynen bu. Biraz basit yaklaşım değil mi diye böyle bir not düşmüş konuşmamıza.
Evet, konuşmalarımızın arasında hep bir kesimi istisna ederek konuşmaya dikkat ettik.
Böyle bir kesim var. Yani batılı değerleri benimsemeyen ama bununla birlikte Kur'an dışındaki din kaynaklarını, moda tabiriyle din kaynaklarını reddeden bir kesim var. Buna Türkiye'de işte mealcilik deniyor ya da işte radikaller deniyor. Farklı isimlendirmeler var. Burada biz onlar şunlardır demiş olmayalım ama böyle anıldığını ifade etmek için söylüyorum. Bu düşüncenin sahipleri ile diğerleri aynı vadide midir? Temel hareket noktalarından birkaçı itibariyle evet. Yani İslam'ın Kur'an dışında bir kaynağının olmadığını söyleme noktasında modernist Kur'aniyunla bu mealciler ya da adları her neyse onlar bir kere kesişiyor. Yani sünnet üzerinde modernistler ve oryantalistler tarafından oluşturulmuş şüpheleri bunlar da paylaşıyorlar. Bu arkadaşların kendi metodolojik argümanları yok. Yani oryantalistler ve modernistler sünnet hakkında hangi şüpheleriyle sürmüşse bu kesimde o şüphelerden hareket ederek, bu hazır zeminden hareket ederek Kur'an dışında bir din kaynağı yoktur diyor. Mesela Mutezile'nin argümanlarından mı hareket ediyorlar diye baktığımızda hayır, oradan da hareket etmiyorlar. Çünkü söyledik, Mutezile'nin usulü fıkıhı Hanefi usulü fıkhıyla çok büyük oranda benzeşir, örtüşür. Dolayısıyla bu kesimin Kur'an dışında başka kaynak yoktur derken kullandığı argümanlar modern argümanlardır ve çok büyük ölçüde oryantalistlere dayanır. İkinci bir husus, İslam'ın dört başı mamur bir din olarak hayatın her alanına nasıl vaziyet ettiğiyle ilgili soru da burada muallakta. Aynı şeyi modernistler için de söz konusu edebiliriz. Yani sünnetin doldurduğu bu boşlukları ne yapacağız? Bu boşluklarda seküler bir yasama, bir teşri faaliyeti mi öngörüyoruz teorik olarak? Yoksa bu boşlukları nasıl dolduracağız? Burada da çok büyük ölçüde modern Kur'an yorumları devreye giriyor. Bu bakımdan bu örtüşme, bu paralellik dolayısıyla onları ayrı bir şey olarak değerlendiririm.
Yani Kur'an-ı Kerim'i hadislere götürerek anlamanın yanlış olduğunu, metodik olarak hatalı olduğunu söylüyor. Kur'an'ı Allah Resulü'nün izahına mahkum bıraktığımızı bir sitemle ifade ediyor burada.
İfade öyle mi yani?
Öyle ifadeler kullanıyorsunuz ki adeta Kur'an'ı eksik gönderilmiş bir kitap haline getiriyorsunuz. Allah Resulü'nün izahına mahkum bırakıyorsunuz. Eğer böyle olmuş olsaydı Allah Resulü'nü ebediyen yaşatmaz mıydı? Bu belki sorunun birinci kısmı. Biz az evvel bununla ilgili izah yaptık. Kur'an-ı Kerim haşa eksik bir kitap değildir. Kur'an-ı Kerim tam bir kitaptır. Din Kur'an-ı Kerim'de tamamlanmıştır. Ancak Kur'an-ı Kerim'in umumi ifadeleri vardır. Öz ifadeleri vardır. Açımlanması, detaylanması gereken beyanları vardır. Mesela Kur'an-ı Kerim'de zekatla ilgili ayet-i kerime vardır. Sadakalar şeklinde innemas sadakatu lil fukara diye başlayan uzunca bir ayet-i kerime var. Sadakaların nereye, kimlere dağıtılacağını bildirir ama sadakaların yahut zekatın ne zaman, periyodu hakkında bilgi vermez. Hangi mallardan ne kadar olduğu hususunda oranı hakkında bilgi vermez. Yani ne zekatın vaktini biliriz, Ne miktarını biliriz, ne düzeye geldiğinde zekat vermek gerekli olduğunu biliriz. Yani zekat müessesesini uygulayamayız. Ha, birisi uygulayabilir, şöyle bir iddia olabilir. Bırakın insanlar gönlünden geldiği kadar versinler. Allah herhangi bir oran bildirmediyse kişi kendi imanı, vicdanı, efendim cömertlik duygusu gereği ne kadar vermek istiyorsa, ne kadar periyotlarda vermek istiyorsa versin dediğiniz zaman da ortaya binlerce, on binlerce zekat modeli çıkar. Kimse kimseyi efendim şu kadar vereceksin vesaire şeklinde ilzam da edemez.
Hayır, o zaman peygamber göndermeye gerek kalmaz.
Bu da bir karmaşa zaten.
Yani Allah Teala kitap göndermiş, kitabı bir peygambere göndermiş ve peygamberin beyanı diye bir şeyden bahsetmiş.
Ve peygambere ittiba edin demiş.
لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ. Peygambere muhalefet etmeyin buyurmuş, ona itaat edin buyurmuş, ona ittiba edin buyurmuş. Bir de şöyle bir hakikat var. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu beyanı, bu izahı, bu tefsiri de gene bir vahiy ile alıyor. Yani haccı nasıl yapacağız? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz haccı nasıl yapacağını hudu anni buyurarak bize belirtmiş. Keza namazın detaylarıyla ilgili sallu kema ra'eytumuni usalli. Benim nasıl namaz kıldığımı görüyorsanız siz de öyle kılın buyurmuş. Bu bağlayıcı bir emirdir. Kur'an'ın bizi yönlendirdiği bir mercidir sünnet. Dolayısıyla biz sünnete bir Kur'an emri olarak ittiba ve itaat ediyoruz. Haşa kendi kafamızdan ya da Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kendisinden kaynaklanan bir otoriteden değil yani.
Evet. Kur'an ve peygamber arası kuracağımız denge hususunda bazı arızalı yaklaşımların olduğunu burada ifade etmeye çalışıyoruz. Kur'an nedir sorusundan daha çok Kur'an'ı nasıl anlamalıyız sorusunu burada gündeme getiriyoruz. Ve daha çok meseleyi biz metot problemi üzerinde teksif etmeye çalışıyoruz. Peygamber Efendimiz Kur'an dışı bir şey söylemez. Kur'an'a aykırı bir şey söylemez diyor. Ayet-i kerimede de bu geçiyor zaten diyor. Hadis kitaplarında nasıl oluyor da Kur'an'la tezat teşkil eden hadisler vardır diyor. Yani Peygamber Efendimiz Kur'an'a aykırı konuşmaz, kendi hevasından konuşmaz ama hadis kitaplarına baktığımız zaman Kur'an'la tezat teşkil eden, aykırı duran hadislerle karşılaşıyoruz. Dolayısıyla bizim problemimiz peygamberle değil, bizim problemimiz hadis kitaplarında Kur'an'la aykırı düşen hadislerle.
Aykırılık.
Birkaç cümleyle buna da aslında temas edelim.
Problemin adını doğru koyalım. Bizim problemimiz Kur'an'a aykırı hadislerle değil. Bizim Kur'an'dan anladığımız şeye aykırı hadislerle. Öyle diyelim. Yani bu soruyu soran kardeşimiz açısından söylüyorum bunu.
Evet.
Eğer gerçekten o sözünü ettiği hadisler Kur'an'a aykırı olsaydı bu ümmetin uleması başta sahabe olmak üzere bu ümmetin uleması onları ayıklar ve hak ettikleri yere koyardı. Bu ümmetin ulemasının Kur'an'a aykırı görmediği bir takım hadisleri, bir takım rivayetleri biz hangi rüsuhla, hangi derinlikle, hangi müktesebatla Kur'an'a aykırı görüyoruz? Yani bir tarafta ahir zamanda ortaya çıkmış bir din anlayışı var. Bir tarafta bu ümmetin sahabe-i kiramdan beri nesil be nesil tevarüs edip geldiği din tasavvuru, din algısı, din pratiği var.
Bunlardan hangisinin doğru olma ihtimali, hangisinin sahih olma ihtimali daha güçlüdür derseniz, tabii ki ikincisinin sahih olma ihtimali daha güçlü. Ümmetin üzerinde icma ettiği, ittifak ettiği şeylerle ahir zamanda ortaya çıkmış münferit tespitlerin, iddiaların, tezlerin kıyaslanması bile mümkün değil.